Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Saatinden Samet. Bildiğiniz üzere iki yüz on iki görüntülemeye ulaştık. iki yüz on iki benim için güzel bir hedef. Hani iyi oldu benim için. Nasıl iyi oldu yani, beni izleyen birilerinin olması beni mutlu ediyor. Yeni abonelerimiz olmuş, baktım. Hepsine çok teşekkür ederim buradan. sekiz abone. Benim için şu an gayet iyi. Yani en iyi rekorum diyelim. Abone sayım en iyi eskiden beşti. En fazla beşti. Diğer kanallarımda bildiğiniz üzere görüntüleme azdı galiba. Fazlaydı, bilmiyorum. Mehmet abi videosu vardı bir tane. Mehmet abi nasıl yüklenir o videosu vardı. Ondan görüntü bayağı fazlaydı. Samet Alıcı diye kanalım vardı. İşte oradan bayağı bir görüntü, orada bayağı bir görüntüleme vardı. Bildiğiniz üzere yeni abonelerimiz var. Emre'ydi galiba, adını hatırlamıyorum. Emre Karadoğan'dı galiba. Bir de Mehmet Duman vardı. Evet, Mehmet Duman vardı. Onlara buradan çok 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 konuşamadım. Çok teşekkür ediyorum abone oldukları için. Yani aklımdalar. Yani ilk abonelerimiz onlar bizim. Onlara çok teşekkür ediyorum. Evet, bay bay. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.